Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine yeni bir tarifle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi burada düdüklü tencerem var ve burada 750 gram hindi eti butundan şöyle kemikli bu şekilde. Bunları güzelce yıkadım ve tencereme ilave ediyorum. Üzerine 1, 2, 3, 5, 6 bardak su ekledim. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde ve kapağını kilitliyorum. En yüksek dereceye getiriyorum ve altını açıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim 40 dakika pişirdim. Altını kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Şimdi açıyorum ve etlerimize bakalım. Etlerimiz evet kemikten ayrılıyor. Benim istediğim sonuç bu zaten. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Burada tenceremi ocağa koyuyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Ve altını açtım. 3 orta boy doğradığım soğanları böyle elma dilimleri gibi doğradım soğanları. Şimdi tencereye ekliyorum. Soğanların kavrulmasını sağlayacağım. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Etleri bir tabağa alıyorum. Kemiklerinden ayıracağım. Soğanlarımız kavruluyor. Yavaş yavaş pembeleşmeye başladı. Şimdi üzerine 3 diş sarımsak ilave edeceğim. Bu şekilde. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı, hatta 2 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı Adana salçasını ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Sayın takipçilerim, altını kapatıyorum. Şimdi burada etleri kemiğinden ayırıyorum böyle. Şimdi etlerini bu şekilde tencereye, tabağıma diziyorum. Yıkadığım bulguru üzerine ekliyorum bu şekilde.
Üzerine 3,5 su bardağı bulgur koydum ve burada Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde et suyunu ilave ettim. 3,5 su bardağı bulgur. Şimdi altını açıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladı mı en kısık ateşe alacağım ve bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, pilavımın suyunu çekti. Altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendi. Ters çeviriyorum. Biraz bekletiyorum. Şimdi tenceremi kaldırıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, pilavımız karşınızda. Gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Maşallah, berekallah. Şöyle pilavımızı şöyle bir göstereyim. Tane tane. Buyurun sayın takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.